Şu anda gördüğünüz gibi oyuna yeni eklenen karakterimiz Stu geldi. Hatta bir saniye ben arkadaşıma şöyle şey yazayım da video başladı diye. Ay sohbet kapandı be. Video başladı. O da videodaymış bu arada. Şimdi ilk hangimiz şey alacak diye söyleyelim. Hazır dedim. Hazır veremiyor çünkü. En fazladan en fazla birden fazla olamaz. Şimdi kim Stu alacak acaba bir düşünelim. <laughs> Arkadaşlar bana da like atın. Eymen, Eymen arkadaşımız da like atın. Şimdi arkadaşlar soracağım ki ilk kim Stu alsın? Bence alacak. O alsın çünkü bunun almasını istiyorum. Ben ona sen al diyeceğim. Ay yanlışlıkla çıktım. Diyeyim sen al dedim. Ben çifte bellaya uygun ol, olacak şekilde pipe yazdım. Hadi bakalım. Stu ve Piper ikilisi bakalım ne kadar iyi gidecek. İkisi de şöyle ulti atan. İkisi, ikisi de ultisinde kasmak ve hasar vermek amacıyla kullanılabilen uzak mesafeci karakterler. Vay be, bir iş hemen almış. Tek yedi. Uf. Babam da babam yok babam benim. Hani şey deniliyor ya baban da mı bu hastasıydı diye. Bak bana çok. Ben niye bu kadar iyi oynuyorum, oynuyorum şu anda Piper'le, ben onu anlamadım. Hadi ben kastım yakalayabilir ya. Ah be, tek attı bana. Geçti içinden. Hadi arkadaşlar Stu'nun kaybetme animasyonu da böyle. Yıkılmadım, ayaktayım. Şimdi ben pay şimdi ben Stu alacağım. Arkadaşlar Stu'nun ekran görüntüsünü bayağı beğendim ben. Ne yalan söyleyeyim. Kaybetme animasyonunu da bayağı beğendim. Şu anda şu anda ilk defa üst seviyede altı seviye karakter oynayacağım. Süpermen gibi gidiyor. Bu en özel en, en iyi özelliklerinden birisi ve şu anda kim şu anda gördüğümüz bir takım Stu almamış. Bakalım hala yok. İlginç.
Anam! Aa bakın hemen. Aa bakın şey almışlar. Hemen bir şey olmuş orada. Beynin yeni Y modellenmiş yıldız gözü şeyi de göstereceğim bu maçta. Adını sansür neydi o? Ha. Tik'in yeni Y modelinin aksayı. Ben de ilk o aksayatin olduğu için Y modellenme Y modellendiği zaman bende de oluyor. O yüzden deneyeceğim. Ben karakterin hemen ilk geldiği anda yıldız gücü olmasına gayet değişik bir şekilde şaşırdım. Of of. Çok feci vuruyorlar. Neyse ben kupa kazandım. Aa, kay kazanmadım mı? Yıkılmadım. Ayaktayım. Mod bu. Tik'in yeni gelen aksesuarını da göstereyim. Bir saniye hemen Tik'i de alayım. Tik'in yeni aksesuarını göstereceğim diyeceğim. Tik'in yeni aksesuarını göstereceğim. Ne? Göstereceğim. Göstereceğim. Tik'in yeni aksesuarını göstereceğim. Arkadaşlar Tik'e animasyon özet geldi. Tik'e üç tane yeni yenilenen şey geldi bu arada. Arkadaşlar şöyle hatta beş tane. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Tik yakına attığı zaman daha az bir alana ama mesela ortaya attığı zaman daha geniş bir alana, çok uzağa attığı zaman da çok geniş bir alana geliyor. Ama Tik'in gelen yeni aksesuarı çok daha içi sonucumdan sonucumdan etkili mi? Tabii ki de değil. Ama mesela altı tane mayın atması bayağı iyi bir şey. Mesela bunu bakın altı mayın. Photoshop falan değil yani. Gerçekten altı mayın atmış bir seferde. Benim biliyorsunuz Tik oyundaki en kanser karakterlerden birisi. Bu, bu özelliği aslında kanserliği ikiye katlanmış. Bildiğiniz gibi Tik yani bayağı fazla güçlü. Bir de ekstradan bu yeteneğiyle geliştirdiği zaman kendini ay ay bakın mesela şu anda ben altı mayın attığım için çok güçlü, çok güçlü oldu. Yani oradaki Stu'yu Eymen'in yardımıyla alabildim. üç tane mayın atıyordum genellikle. Eymen kaybedebilirdi aslında orada. Ama kaybetmemesinin sebebi Stu altı tane mayın atması. Adam zaten pes etti galiba anladığım kadarıyla. Kafam gitmiş. Aa! Ben hesaplaşmaya kaldık sandım. Hı? Neyse kafam pusula. Aa, aha. Beynim bir şeydi.
Bir de Stu şeyi karakteri. Yani çok Stu, ay çok Stu, çok hızlı arkadaşlar bu arada. Güç Ligi şey yapıyor bu arada. Güç Ligi yakında geliyor. Yarın sabah Güç Ligi yani tam dükkan saat on birde yenilendiği zaman gelecek. Bir de arkadaşlar Stu bir de karakter çıkarma ekranı da değişti. Ben size şu anda bir saniye ben Stu'yu göstereyim. Stu'nun kupa yolundaki halini bir göstereyim hemen. Böyle. Sonra bir de şeyi göstereceğim. Power Ligi'nin nasıl olduğunu göstereceğim. Tik falan falan filan falan filan. Ha, güç ligi böyle gösteriyor. Ben hemen gidip buradan Stu'mu alayım. Eymen de al işte güzel olacak bir karakter alsın. Sana ben bir şey bakacağım Stu. Aa. Hadi parmaklarına sürdü ama. Hı? Arkadaşlar Eymen Savaşçısı saygı diyecektim. Bitti, ben nasıl vereyim? Sonra arkadaşlar Eymen'e diyeceğim ki ben karakterlerin yeni animasyona eklenen karakterlerin kaybetme ve kazanma animasyonlarını göstereceğim. Kaybetme sonra tekrar video, bit, video bittikten sonra diyeyim ben Eymen'e yaparız. Hatta size de göstereceğim için Eymen'e diyeceğim şimdi birazdan. Birazcık da ilerlesin video, bir on dakika video birazcık ilerlesin bayağı. Arkadaşlar anam hay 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 hay. Ben size oynamayı pek iyi beceremiyorum. Çok, çok değişik bir savaşçı baksanıza ya. Ve Eymen'in kupası çok yüksek olduğu için şey yapıyor. Yıldız güçlü falan karakterliği getiriyor, get, geliyor. O birazcık sıkıntı oluyor. Ve menzili de bayağı kısa bir menzilde. O yüzden yine bayağı sıkıntı oluyor. O yüzden gayet sıkıntı yapacak bize. Yani menzili yetemiyor, sıkıntı o Stu'da. Ultisi çok hızlı doluyor. Kesinlikle çok hızlı dolan bir ulti. Zaten bildiğimiz gibi tek bir dolduruyor. Ve mesela sana benim ultim var şöyle. Şöyle gidiyorum, tek ölüyorum. <laughs> Ölüp değil, ölüp değil koyalı. Ama sekiz bitin da bayağı dedi gördüğünüz gibi. Ve ben diyeceğim ki ben kayak yeni, yeni animasyon gelen kayak istediğim size onu yapsam. Sonra yükleyeceğim. Sen ben Eymen'i tekrar davet edeceğim zaten video bittiği zaman. Hatta bu videola hatta onu da yapayım yok. Dur. Bir üç masa atalım Eymen'le. Ben Eymen'e şey diyeceğim.
Gelen kayak yeni ani animasyonu olan onu gelen karakterlerin gelen karakterlerin yüz animasyonu göster karakterlerin kaybetme seyle ni göstereceğim. Sonra oynay mıyız? Tamam arkadaşlar. Ben ben bu video bitecek. Hemen kendi kasa, kasa büyük bir ihtimalle tahmin ettiğim kadarıyla. Sonra ben Eymen'i davet etsem bu videoyu bitirdikten sonra hemen kasacağız. Kasacağım ben. Önce liderlik tablolarından Yeraltı savaşçılardan en son gelecek olan Stu'da dört yüz doksan dört. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gelen dostluk maçı. İlk boy deneyeceğiz arkadaşlar. Ben boyu en fark ettim ilk başta, ilk başlarda. Hemen gidip ölelim. Bonus diye falan değişmiş. Yok, değişmemiş. Hemen gidelim. Şu güzelim birbirimize bir ölelim. Gebert öldü bir. Ay öldü beni bir. Öldü. Kız öldü. Tamam. Sıkıştırdı. Bu böyle. Şimdi geldik arkadaşlar, ben ben denemedim, gittim L P M'e denedim de. L P M on iki çok güzel olmuş. Deneyelim.
Bildiğiniz gibi El Primo kendini beğenen bir işi. O yüzden hemen kaybetme animasyonuna bir bakalım. Çok güzel olmuş. Bu arada gerçekten kaybetme animasyonu ben feci beğendim. Geliyorum. Öldü beni bul. Öldü. yedi saatte de öldürmek olmaz ki ama. Alo. Hı. Bakın arkadaşlar <laughs> dişini kaybediyor. Dişini kaybediyor. Şimdi şey geldik Poco'ya. Poco'nun şeyi çok tatlı olmuş. Deneyeceğiz hemen Poco'yu. Poco las Poco. Tek sık bana. Sık. Çıkar mısın? Bence bayağı güzel kaybedecektir. Poco bu kadar güzel nasıl ben geleceksin. Aa, güzelmiş. Şimdi geldik Tike. Bize baksanıza böylelerden. Aa, niye gelmemiş şey? Şey, bakım notları. Bakım notları geldiyse benim eksik bu olduğum bir karakter varsa o yüzden. Yok tabii Tik'te devam edelim. Yuko var. Mesela Yuko'yu unuttum. Örnek verebilirsem. Şöyle arkadaşlar yani. Adını sen söyle, neydi bu karakterin adı? Ha, Stu. Size söyledim. Stu'nun ismi aslında birazcık mantıklı bir yerden gelme. Diyeceksiniz Stu'nun aslında Stu bir kısaltma isim. Bu Atikin kaybetmenin aslında böyle. Stu bir kısaltma isim. Yani gerçek ismi Stu'nun şöyle. Stu gibi bir şey. Yani bu da şu anlama geliyor. Acrobatics. Ak yani akrobitizm. Yani bir ak yani bir değişik bir şekil olan bir şey. Ben şimdi birinin dibine gideyim hemen zıplaya zıplaya. Niye bu gel normal blok skinini almadın diye söyleyebileceksiniz. Normal blok skinini de ben doyurmaz diye bunu aldım. Gördüğünüz gibi böyle yapıyor. Başka var mı diye hatırlıyorum da yok değil mi? Yok, bir de Iko vardı. Iko'dan sonra bitirdi zaten. Iko, Iko da çok güzel yüz animasyonu gelmiş. Kaybetme animasyonunu bilmiyorum. Ama büyük kısmı da çok güzel olacaktır. Öldü benim S T P. Öldü öldü. Ben seni öldüreceğim bak. Tamam bakalım. Nasıl, nasılsınız? Evet ama yıkama anam bayağı güzel olmuş. Tabii hatırlayayım, başka var mı?
Zeki yok. Böyle. Stu güzel. Sudan yeni geldi. Yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi Vex Bibi üç gün sonra markete satılacak. E, İlk defa elli taş bir kostüm gelecek. Hepinize bay bay. İyi günler.